Dün Twitter'da bir tane yetişkin içerikleri üreten bir profille karşılaştım. Profildeki içerikler yapay zeka ile üretiliyor ve zaten böyle profillerle de çok sık karşılaşıyoruz. Ama bu profildeki farklı yan içeriklerin daha çok dayıların fantezilerine yönelik olması. Profildeki fotoğraflara baktığımızda hem geleneksel özellikler taşıyor, işte manava gidiyor, oturmuş yer sofrasında yemek yiyor. Hem de diğer yandan böyle çekici, arzulanır bir kadın profili var. Profildeki kadının özellikle halka açık yerlerdeki fotoğraflarına baktığımızda dayılarla bir etkileşim içinde olduğunu görüyoruz. İşte kadın kahvehaneye gidiyor, manavdan bir şeyler alıyor, dayıya sarılıyor falan. Ben bu fotoğraflara baktığımda aklıma gelen ilk şey dayılarla kadınlar arasında geçen malum diyaloglar. Muhakkak görmüşsünüzdür. Bazı dayılar şu tarz tavırlarla yaklaşıyorlar kadınlara. Açık giyinme, beni tahrik ediyorsun. Dayıların bu cümlesine karşı söyleyebileceğim hiçbir şey yok. Zaten siz ne söyleyeceğimi az çok tahmin ediyorsunuzdur. Ama bu profildeki bu fotoğrafların dayıların bu meselesiyle bayağı yakından ilişkili olduğunu düşünüyorum. Hesabın içeriklerini yapan kişi belli ki dayıların bu tahrik olma meselesinin üzerinden bir fantezi kurup içerikleri düzenliyor. Kendi gibi dayıları gören adamların bu tarz fantezilerle tetiklenip tetiklenip sosyal ortamlarda beni tahrik etme diye dolaşma olasılığının da artabileceğini düşünüyorum. Eğer bu tarz dayı fantezisine yönelik içerikler artarsa. Buradan yapay zeka ile üretilen pornografik içeriklerin ne gibi sıkıntılara yol açabileceğini konuşmak istiyorum çok kısa. Yapay zeka ile başkalarının yüzlerini, vücutlarını kullanarak onların rızası olmadan pornografik içerikler üretilebiliyor. iki bin yirmi beşte yüzde dört yüz artış olmuş deepfake pornografik içeriklerde. Yani bir başkasının bedenini, yüzünü kullanarak pornografik içerikler hazırlamak onların rızası olmadan. Bu içeriklerin de malum yüzde doksan dokuzu zaten kadın hedefli. Bu arada bunu yapmak yasal bir suç, yaptırımları da var. Bu içeriklerin de üretimi on beş dakika alıyor bu arada. Yani kişiler kendi istedikleri kişi, her kimse oturup bunun pornografik içeriğini kendi kendilerine çok rahat bir şekilde hazırlayabiliyorlar. Yani yapay zeka kullanmayı bilen biri istediği kişinin bedenini, yüzünü alıp kullanıp pornografik bir içerik hazırlayabiliyor. Buradan işin inanılmaz etik sorunlara yol açabileceğini görüyoruz aslında. Bunun en bariz örneği de pedofili ya da şiddet temelli içeriklerin oluşturulabilmesi. Üretimi çok hızlı, kolay ve doğal olarak da dağılımı ve erişilebilirliği de yüksek bu tarz içeriklerin. Büyük yapay zeka şirketleri bu pedofilik içeriklerin oluşturulmasına kesinlikle izin vermiyor. Bu tarz promptları zaten işlemiyor. Ama açık kaynak olan yapay zekalar var. Bunlarda da bu tarz içeriklerin üretimi mümkün. Ama belirttiğim gibi bunları üreten, dağıtan, bulunduran kişilere yaptırımlar gerçekleşiyor. Bunlar suç olarak kabul ediliyor. Pedofilik içeriklerin varlığı neye yol açar? İnsanların bu tarz fantezilerle kendilerini besleyip besleyip dış dünyada bunları eyleme dökebilme ihtimallerini arttırır. Bu da ciddi bir risk. Bu yapay zeka temelli pornografik içeriklerin kişilere de çok ciddi zararları var. Zaten fazla pornografik içerik tüketimi, gerçek dışı uyarımlar ve beklentiler sebebiyle kişilerin cinsel yaşamını zedeliyor ve gerçek ilişkilerden tatminini ciddi anlamda olumsuz etkiliyor. Bu yapay zekadan üretilen pornografik içeriklerle fantaziler artık hiçbir sınır tanımıyor. Dediğim gibi üretimi de çok kolay olduğu için İnsanlar çok hızlı bir şekilde tüketip hemen bir sonrakine geçmek isteyecek. E fantezi bolluğu içerisinde de tatminsizlik arttıkça artacak. Ve normal pornografinin aşırı tüketiminin verdiği zarardan çok daha ciddi anlamda zararlar verebilir insanlara. Bir de işin gerçeklikten kopma boyutu var. Bu yapay zeka içeriklerinde gerçek bir kişi yok. Hani örneğin bir OnlyFans aboneliğinde diyorsunuz ki karşı taraftaki kişi gerçek. O kişi ölebilir, evlenebilir, ne bileyim yaptığı şeyi bırakabilir, ortadan bir anda kaybolabilir. Yani bir gerçeklik var ortada. Ama yapay zekadan üretilen bir kişide hiçbir şekilde bir gerçeklik yok. Yani gerçeklikten kopuş bayağı sert bir şekilde burada kendini gösteriyor. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda hype puanı da verebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.